Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere sokak köpeği evlat edinmeden bahsetmek istiyorum ya da barınaklardan köpek evlat edinme konusunu birazcık açmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz son çıkan yasayla birlikte sokaktaki hayvanların bizlerle birlikte mahallelerimizde komşularımız olarak yaşayan köpeklerin toplatılması durumu söz konusu. Yani şu dönemde sokak hayvanları her zamankinden daha fazla bizlere ihtiyaç duydukları bir dönem. O yüzden özellikle köpek sahiplenmek isteyenlere ya da halihazırda köpek sahibi olup da sizin bilginize veyahut da tecrübelerinize, önerilerinize önem gösteren insanlara her zamankinden daha fazla bir sokak hayvanını ya da barınaktan bir köpeği sahiplenmeleri konusunda mutlaka destek olmamız gerekiyor. Yani olmanız gerekiyor. Şimdi sokak köpeği sahiplenme konusu, sokaktan bir köpek sahiplenme, yavru ya da yetişkin, ki bunu ayıracağız. Aslında yetişkin köpek sahiplenme ile ilgili ayrı bir videomuz vardı. Ama bunu bu videoda da mutlaka dile getireceğim. Yetişkin köpek sahiplenmenin zor olacağı konusunda yanlış bir inanış var. Bundan da bahsedeceğim ama genel anlamda sokak hayvanları ya da barınaktaki hayvanlar çoğunlukla melez köpekler, yani kırma köpekler, halk tabiriyle kırma olan köpekler. Tabii ki barınaklarda ve sokaklarda son derece saf, son derece konfirmasyonu düzgün olan veyahut da standartında olan köpeklerle de karşılaşmak mümkün ama genel anlamda baktığımız zaman sokak hayvanları genellikle melez köpeklerden oluşuyor ve bunların büyük bir çoğunluğu da Anadolu çoban köpeklerinden köken alan melez köpeklerdir ki bu da kırsaldan şehre daha fazla sokak hayvanı geçişinin olduğunun ispatlarından bir tanesidir. Daha önceki videolarımda da anlattığım gibi sokak köpekleri gökten zembille inmediler. Bir zamanlar insanların büyük şehirlere olan göçleri esnasında hayvanlarını da beraberinde getirmeleri ve köpeklerin de beraberlerinde gelmesi ve kontrolsüz üremeler sonucunda sokak köpeği popülasyonu arttı. Şimdi bir köpek sahiplenmeyi hedeflediğiniz zaman tabii ki birinci hedefimiz, amacımız ne? Bir dost sahiplenmek, tür dışı bir canlıyı tanıma imkanı, onunla birlikte bir hayat sürme, bu birliktelik esnasında karşılıklı bir etkileşim gibi isteklerimiz var. Dostluk isteğimiz var. Onun bize vereceği keyif, bizim bir canlının sorumluluğunu almak ve o canlıya bakmaktan duyacağımız keyif gibi birçok pozitif, olumlu tarafı var. Bu sebeple bir kere bir sokak hayvanını veyahut da barınaktan kırma bir köpeği sahiplenmek bu hedef açısından saf ırk olan bir köpeği sahiplenmekle aynı şey. Yani burada beklentimiz eğer aileye tür dışı bir canlıyı, bir köpeği tanımaksa hedef aile içerisine alarak bir kere melez bir köpeği alabiliriz. Tabii ki saf ırklara göre birçok avantajları var melez köpeklerin, kırma köpeklerin. Bir kere melezler her zaman için hastalıklara çok daha dayanıklı. Genetik anlamda saf ırkların yatkın olduğu birçok hastalığa karşı dirençleri çok daha yüksek. Epidemik olan veyahut da endemik olan birçok hastalığa karşı dirençleri yine saf ırklara göre çok daha yüksek. Eğitilebilirlik söz konusu olduğu zaman ortalama bir köpeğin eğitimde göstereceği başarıyı, ortalama bir saf ırkın eğitimde göstereceği başarıyı aynen gösterebiliyorlar. Hatta bazı saf ırklar inatçı saf ırklardan çok daha iyi şekilde eğitim alabiliyorlar. Bütün bu artıları düşündüğümüz zaman aslında kırma bir köpek, melez bir köpek sokaktan ya da barınaktan sahiplenmek son derece mantıklı. Gelelim işin ikinci kısmına. Acaba yavru bir köpek mi almalıyız, yetişkin bir köpek mi almalıyız? Şöyle bir inanış var, yanlış bir inanış. Köpeği yavrudan almazsan sana alışmaz, itaat etmez falan gibi yanlış bir algı var. Bir kere bu son derece yanlış söylediğim gibi. Aslında yetişkin köpekler özellikle mental olarak ilerlemiş köpekler olduğu için sahiplik kavramı, adaptasyon, uyum, eğitim gibi kurgulara çok daha kolay organize olurlar. Çok daha kolay anlarlar bazı şeyleri. Dolayısıyla yetişkin bir köpek almak aslında mantıklı. Özellikle de çalışan bir insansanız, vaktiniz kısıtlıysa, yoğun ilgi gösteremeyeceğinizi düşünüyorsanız ama yine de bir köpek sahiplenmek istiyorsanız aslında yetişkin bir köpeği almak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü yavru köpek tıpkı insan yavrusu gibi daha sık ilgiye ihtiyaç duyar. Daha sık ilgilenmenizi gerektirir ve bebekliğine bağlı olarak bilişsel algısı daha zayıf olduğu için bazı şeyleri anlatmanız ve kavratmanız zaman alır ve bu süreçte eğer toleransınız ve vaktiniz yoksa pes edebilirsiniz. O yüzden yetişkin bir köpeğin uyumlanması, algılaması çok daha kolay olacaktır. Şimdi Yavru bir köpek edinme konusuna gelince de sokaktan ya da barınaktan, tabii ki eğer barınaksa ya da sokaksa yavru köpekler çok daha korumasız pozisyondalar. Özellikle barınak için konuşuyorum. Barınaklar biliyorsunuz birçok tehlikeli olan hastalığın, özellikle viral hastalığın kol gezdiği yerler ve buralarda en büyük risk altında olanlar yavru köpekler. Çünkü onların bağışıklık sistemleri çok zayıf. Dolayısıyla barınaktan yavru bir köpeği almak da aslında onun hayatını kurtarmak gibi bir şey. Çünkü yavru köpeklerin gerçekten de barınak koşullarında survive etmesi, yaşam mücadelesi verebilmesi çok kolay değil. Genel anlamda hastalıklara olan dirençlerinin zayıf olmasına bağlı olarak. O yüzden bir yandan da barınaktan yavru bir köpeği almak, onun hayatını kurtarmak. Yetişkin köpekler daha dirençli olabiliyorlar ya da kendini kurtaracak yaşta olan köpekler daha dirençli olabiliyorlar. O yüzden aslında her ikisi de olabilir. Vaktiniz varsa, ilgilenmek istiyorsanız, sık ilgilenebilecekseniz yavru bir köpek edinebilirsiniz ya da yetişkin bir köpek edinip o yavruluk döneminde yaşayacağınız güçlükleri, zorlukları direkt atlayabilirsiniz ve yetişkin bir köpekle yolunuza devam edebilirsiniz. Şimdi sokaktan ya da barınaktan bir köpek sahiplendiğinizde çok önemli olan nokta ilk önce bu köpeğin sağlık taramalarının yapılması. Yani edindiğiniz köpeğin mutlaka bir veteriner kliniğine giderek genel bakı, işte veterinerinizin gözle muayene etmesi, elle muayene etmesi, gerekirse bir kan analizine, tam kanına bakarak herhangi bir enfeksiyon olup olmadığı, çünkü birçok soru işareti vardır sokaktan ya da barınaktan alınan köpeklerin sağlıkları konusunda. Mutlaka bir paraziter mücadeleyle başlanması gerekir. Özellikle bağırsak parazitleri ve dış parazitler, kenepire gibi zararlıların uzaklaştırılması hedefli olarak ilk önce bu paraziter mücadelenin yapılması, akabinde de eğer ihtiyaç duyuluyorsa bir tedavi ya da takviye ihtiyacı varsa kan tablosuna bakılarak takviyelerin düzenlenmesi, beslenme programının organize edilmesi, ondan sonra da aşılarının başlaması ve tabii ki aşı süreciyle birlikte köpeğinizin kaydını yaptırmak, mikroçipini taktırıp artık üstünüze almak sizin sorumluluğunuza geçiş aşamasının olması gerekiyor. İlk önce yapılması gerekenler bunlar. Tabii ki yetişkin ya da yavru bir köpek aldığınız zaman bu köpekle birlikte kaliteli vakit geçirmeniz gerekiyor ki hayvancağızın zaten bir köpeğin sokakta ya da barınakta vakit geçirmiş olması posttravmatik stres bozukluğu, yani travma sonrası stres bozukluğu bozukluğu açısından kesinlikle bir defekti olduğu anlamına gelir. Çünkü Türkiye'de bir sokak hayvanının ya da barınağa düşmüş bir köpeğin iyi şeyler yaşama olasılığı çok düşük. O yüzden çoğunlukla kötü tecrübeler ediniyorlar ve köpeklerin dünyası çok küçük olduğu için bu tecrübeler çok kolay yerleşiyor zihinlerine. Ve insana güvenmek konusunda bir takım sakıncaları, tedirginlikleri olabiliyor köpeklerin. O yüzden güvenli bir birliktelik oluşturmak için bir kere sokaktan ya da barınaktan olsun, yetişkin ya da yavru olsun, ilk önce hayvancağıza iyi bir ortam, kendini güvende hissedeceği bir ortam oluşturmak. Yani bütün evi ona açmak ya da yatağınızı ona açmak yerine evinizin bir köşesinde bir alan çevirerek, bu bir kafes de olabilir, playpen'le, çitle yapabilirsiniz, demonte çitler kullanabilirsiniz ya da bir odayı ilk önce ona tahsis edip onun kendini iyi hissedeceği şekilde odayı dizayn edip işte yatağı, ondan sonra eğer aşı programı tamamlanana kadar dışarı çıkartamayacaksak tuvalet yapacağı alanı belirleyip pedlerini kurgulayıp bir takım oyuncaklar, kemirebileceği, kemirerek kendini iyi hissedeceği yiyecekler ortama koyarak bir kere ilk önce bir ortam oluşturmak gerekiyor. Sonra da bu köpekle aranızda bir bağ oluşması, özellikle gezinti ve gezintide ona yapacağınız kılavuzluk, önderlik konusunda hamleler yapmanız gerekiyor. Tabii aşı programı tamamlanmış köpekler. Eğer yavru bir köpekse, aşı programı tamamlanmamış bir köpekse günde 2 defa kucağınıza alıp mahallenize çıkıp 15'er 20'şer dakikalık yürüyüşler yaparsanız köpeğin de etrafı gözlemlemesi, dış dünyayı tanımlaması, şehir dinamiklerini algılaması yönünde ona yardımcı olursunuz. Eğer hazır bir köpekse, yetişkin bir köpekse, aşılar açısından bir sıkıntımız yoksa, dışarıya çıkmasına salık veriyorsa veteriner hekiminiz, mutlaka bir göğüs tasması ve kayış ekipmanı kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu hayvanlar sokakta yaşadıkları süre içerisinde hep serbest hareket ettikleri için kayış ve tasma gibi aparatlar onlar için kısıtlayıcı ve ilk etapta bunları algılamaları çok kolay değil. Mutlaka zaman tanımak, mutlaka ilk önce göğüs tasmasıyla başlamak gerekiyor. Çünkü göğüs tasması köpeğin daha rahat aktarım yapması anlamına gelir. Boyun tasması daha kısıtlayıcıdır. Daha fazla stres oluşturabilir köpeğinizde. İlk önce bir kayış tasması ve uzun kayışlar kullanarak köpeğinizle yavaş yavaş bir birliktelik ve bu birlikteliği de böyle adım adım yapmak çok önemli. İlk önce yaşadığınız evin çevresi, sonra biraz daha geniş bir alan, sonra yakınınızdaki bir parka gitmek. Tabii bunları günlere yayarak yapmak gerekiyor. Yavaş yavaş birlikte hareket etmek, ikinizin bir takım olduğunu köpeğinize algılatmak, Güven oluşturması için hep ona pozitif davranmanız, ara ara ödüllendirmeler yaparak aranızdaki diyalogda ödül sistemlerini aracı olarak kullanmak, kendinizi ödül sistemlerini ve pozitif davranmayı kullanarak köpek için cazip hale, güvenilir hale getirmek en önemli noktalar olacaktır. Şunu yapmak doğru değil, köpeği edindiğiniz gibi bir takım öğretileri dikte etmeye çalışmak köpeğe, çok kısa sürede sonuç beklemek çok yanlış olacaktır. Çünkü sokak ya da barınaktan edinilen köpekler ilk önce kendilerini güvende hissetmek isterler. Çünkü hayatları boyunca doğduklarında, hatta anne karnındayken bile stresle mücadele etmiş hayvanlardır. Bu sebeple adım adım son derece sabırlı hareket etmeyi ihmal etmemek gerekiyor. Ve şunu da unutmamak gerekiyor. Sokak hayvanları sokakta geçirdikleri süre içerisinde yaşadıkları kötü olayları ya da travmaları zaman zaman refresh olabiliyor. Zaman zaman bunlar yenilenebiliyor. Mesela ne gibi? İşte sokaktayken bir motor kazası geçirmiş, motosiklet tarafından çarpılmış olan bir köpek, işte sizinle birlikteliğinde birinci ayında her şey yolundayken bir anda yanından geçen bir motosikletten sonra ani bir korku geliştirebiliyor. Yani tekrar o yaşadığı kötü tecrübe yenilenebiliyor. Tekrar köpek flashback olabiliyor. O yüzden her şeyi adım adım yapmak ve köpeğe özellikle şehir dinamikleri, kent dinamikleri ve kendisinin daha önce buralarda yaşadığı kötü tecrübeleri yavaş yavaş unutturmak ve dediğim gibi birdenbire bütün kurgularla bir anda yüzleştirmeye çalışmayı kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Genel anlamda baktığımızda eğitim konusu, özellikle işte uyum açısından eğitim önemli bir kriter. Melez köpeklerde son derece iyi eğitilebilen köpekler. Bunu çok iyi tecrübe etmiş biri olarak konuşuyorum. Belki izleyiciler arasında bilenler vardır. Benim 2005'lerde, 2006'larda barınaktan edindiğim Kömür isimli bir köpeğim. Bir sokak köpeği, tamamen kırma, her sokakta görebileceğiniz fiziksel özelliklere sahip bir köpeğim. 1,5-2 senelik bir uğraşla Türkiye'nin ilk uluslararası tüm sınavları, arama kurtarma sınavlarını geçmiş bir arama kurtarma köpeği haline geldi. Bu köpek barınağa, sokakta yakalanıp barınağa alınmış bir köpekken, barınakta sanırım bir sene kadar yaşamış olan bir köpekken bir anda doğru davranış, ki Kömür'le de ilk başlarda çok zorlandım. Sese karşı duyarlılığı yüksekti, ani hareketlerden endişe duyuyordu ama son derece işbirliğine açık bir köpekti ve bunu hissettim. Hiç yılmadım. Bu köpekle adım adım sabırla çalıştım. Pozitif davrandım ve Kömür'le birlikte Macaristan'da, Belçika'da, Romanya'da, Danimarka'da, Avusturya'da ayrı ayrı sınavlara girerek ve Türkiye'de çok zorlu, biliyorsunuz arama kurtarma köpekleri çok zor aşamalardan geçerek title alıyorlar. O sınavları geçmek çok zor. Hepsi 3 aşamalı katı itaatler, çeviklik parkurları sınavları, bunun yanı sıra enkaz sınavları, doğa arama sınavları, gerçekten çok zorlu sınavlar. Bütün bu sınavları Kömür başarıyla geçen Türkiye'deki ilk köpektir. Ve o zamana kadar tabii ki birçok köpek bu sınavlara girdi. Gayet saf ırk, bunun için üretilmiş, seçilmiş yavrular bile bu sınavları geçemezken Kömür başarıyla geçti. Bunun en tipik örneğidir Kömür. Dolayısıyla bir sokak hayvanı ya da barınaktan bir hayvan edindiğinizde özellikle şehir yaşantısına uyum, eğitim konusunda tökezleyeceğinizi düşünüyorsanız yanılırsınız. Yaklaşımınız doğru olduğu takdirde bir sokak hayvanı, sokaktan edindiğiniz bir köpek ya da barınaktan edindiğiniz melez, kırma bir köpekle de çok mutlu, çok uyumlu, çok güzel bir hayatınız olabilir. Dediğim gibi bugünlerde buna çok ihtiyaç var. Gerçekten köpek sahiplenmek isteyenlerin, imkanı olanların sokaklara ve barınaklara yönelmesi oldukça önemli. Bizim bu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun üzerine referans vermemiz gerekiyor. Önerilerde bulunmamız gerekiyor ki bu hayvanların en azından bir kısmını kurtarabilelim. Ve dediğim gibi bir sokak hayvanı edindiğiniz zaman onunla ki birbirinden güzel köpekler var. Tabii ki güzellik kavramı da göreceli bir kavram. Belki genel kavram olarak beğenilmeyecek fiziğe sahip bir köpek bile olsa sizin köpeğiniz olduğu zaman dünyanın en güzel köpeği olacaktır. Tıpkı insanın kendi çocuğu gibi, nasıl sizin çocuğunuz dünyanın en güzel çocuğuysa barınaktan veyahut da sokaktan edindiğiniz bir köpek de sizin için dünyanın en güzel köpeği olacaktır. O yüzden özellikle çevrenizde köpek sahiplenmeyi özenen, isteyen, bunun için hazırlık yapan birileri varsa bol bol onları sokaktan ve barınaktan köpek sahiplenmeye yönlendirmenizi tavsiye eder ve rica ederim.